Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dutlu dondurma yapacağız. Malzemeler: dut, bir adet dut, şeker ve limon tuzu. Su veya süt katmıyoruz onun için ve başlıyoruz. Durun.
Sert olmasın diye.
Şimdi şekerimizi böyle döküyoruz. Gösterelim. Böyle. Evet. Şimdi blenderımızı alıyoruz ve şekeri eriteceğiz. Bakın. Şöyle son hali bu. Limon tuzunu daha eklemedik. Ee, birazcık sulu olunca ekleyeceğiz. Ay sıçrıyor. Şu an birazcık şey oldu. Bakın. Böyle. Şimdi birazcık daha sulansın. Şey yapacağız. Limon tuzunu ekleyeceğiz. Böyle. Kaşık durun, bir kaşık alıp şey yapalım. Şu anlık şey biraz sıvılaştı turboya bastığım için. Tek elle olmuyor. Tamam. Al kaşığı. Şu an istediğim kıvama geldi. Şu an limon tuzunu koyacağız. Böyle göz kararı koyacağız. Çünkü çok ekşi olsa güzel olmuyor. Evet, koyduk. Bence birazcık koymamız yeterli. Zaten tadacağız.
Bence bu kadarlık yeterli şu an. Şimdi tadacağız bir. Tadı falan güzel mi diye. Tadına bakacağız. Bir de bizim YouTube hesabımız yeni. Ee, abone olmayı unutmayın. Yo, biraz daha limon tuzu eklemem gerekiyor. Şu anlık tatlı. Ama çok da ekşi olmamalı. Biz süzmeyeceğiz çünkü e, şey parçacıkları olunca daha güzel oluyor. Ama süzmek isteyen süzebilir yani. Sıkıntı yok. Bence bu kadarlık yeterli. Ama şu an şeydir. Birazcık tatlı ama bir şey olmaz. Şu an dondurucuya koyacağız. Son halini atarız. Ve şu an annem küçük poşetlere koyacak böyle. Ee, eğer kabınızın kirlenmesini böyle olmasını istemiyorsanız e, küçük poşetlere koyabilirsiniz. Şu an poşete dolduracak annem. Ve dolduruyor. İsteyen huni ile de yapabilir. Durun. Huni'yi unutmuştuk biz. Şu anlık böyle oldu. Annem huni ile yapacak. Ve huni'yi bulduk arkadaşlar. Annem şu an yapıyor. Böyle daha rahat oluyor. Hiç su veya süt koymadık. Kendi tadında daha güzel. Şimdi bağlıyoruz. Ve birincisi hazır. Biz altı kişi olduğumuz için altı tane yapacağız. Şu an durduracağım. altı taneyi göstereyim size. Arkadaşlar ee, biz birazcık fazla poşetlere koyduk. dört tane oldu ama yine de bize yeter. Şu an dondurucuya koyacağız. Bir de kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şu an dondurucuya koyduk. Son hali donmuş olacak. Ee, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.